Selamünaleyküm arkadaşlar. on iki Kasım Cumartesi şarkışla hayvan pazarı. Bu hafta pazar çok kalabalık ama bir o kadar da durgundu. Et fiyatlarının yükselmesinden dolayı canlılık bekliyorduk ama herkes de öyle umuyordu. Ama olmadı. Bu hafta bayağı bir durgundu. Haftaya nasıl olur bilmiyorum ama genel olarak böyle. Fiyatları da göreceksiniz zaten. Çektim detaylıca elimden geldiğince. Uzun tutmaya çabalıyorum ama yani ne kadar yapabilirsem elimden ne geldiyse onu yapıyorum zaten. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar iki tane simental dana. Temiz hayvanlar. Şu iki yüz kilonun üstünde iki yüz elli kiloya yakın gelir. Şu da geleceği yüz elli kilo civarı arkadaşlar. Bakalım abim ne istiyor.
Tişört var altında, hiçbir şey yok.
Abi bereketli olsun.
Sağ ol Sefa, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Bunlara ne istiyorsun abi?
Bunlara otuz lira diyeyim paşam.
Çiftine.
Çiftine.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah baba. Ne baba? otuz lira diyeyim abi.
Şurada da montofon erkek danalar var arkadaşlar. yüz yüz elli kilo civarı gelir gelmez. Montofon.
Gördün mü bak, çekim yapıyor adam.
Bakalım bunlara ne istiyor Ali abi? Ali abi bunlara ne istiyor?
Onlara on üçer diyor paşam.
Üst üste. İnşallah satan abi.
Hayırlısı.
Bereketli olsun.
El salla.
Bu şekilde arkadaşlar on üç lira istiyor abim üst üste. Erkek danalar. Simental dişi danalar arkadaşlar. yüz yüz yirmi kilo gelir. Temiz hayvanlar. Bakalım abi ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın Sefa Bey.
Abi bunlara ne fiyat istiyorsun?
Bunlara on iki lira diyor Sefa Bey.
on iki lira üst üstüne. Abi inşallah satarsın.
Allah razı olsun inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. üçer lira istiyor abi. yüz yüz elli kilo civarı. Fazlası olan da var, eksiği olan da var. Simental, ahbaş hayvanlar arkadaşlar.
Neyse.
Arkadaşlar bir tane burada inek montofon, simental melez ahbaş. Bir tane de burada. Bu üç yüz üç yüz elli kilo gelir. Şu da üç yüz kilo civarı gelir. Bakalım abi ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim.
Bunlar kısır herhalde abi.
Kısır kardeşim.
Ne fiyat istiyorsun abi bunları?
Kardeş buna on dokuz lira istiyor, ona da on iki buçuk lira para istiyor.
on iki buçuk. İnşallah satan abi.
İnşallah kardeş, Allah razı olsun.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu iri tabi damızlığa da olur.
La biz de satacağız baba.
Ya şu an beş yüzün bir
Baba kırk bir buçuk
Abi
Vallahi
iki milyar ya.
bu soğukta beklediğine değmez. beş yüz lira
He ya.
Vallahi ya.
biraz daha ver ya. Biraz daha beş yüz lirada ne var ya?
Ben size bak bir para istemiyorum bak.
Ya Iğdır'a gidecek tamam.
Bak. Bak üç tane eksiğim var desen sonra da kırk lira da almam.
Abi al, alın alman o senin bir şey.
Ya hadi kırk iki lira tamam.
Alın
kırk
Ustalık yapmak
alın
iki lira.
kardeş.
alın alman o senin bileceğin bir şey.
Hoca kırk iki kırk iki.
Sen kaç lira kar istiyorsun abi?
Hı?
Sen kaç lira kar istiyorsun?
Ben de bir buçuk lira ver dedim.
Ya gibi.
Çok bir para istemedim yani.
Ya bir buçuk olur mu ya?
Abi bin lira kar verin alın ya.
Öyle.
Çok abi vallahi çok.
Vallahi abi bin lira ne satıyor?
Allah rızası için.
Ben
Hadi tamam yesin
Abi
bak ben size ben
ya.
beş yüz liraya da ne ediyor şimdi?
ben size bak ben size de ben size tamam mı?
beş yüz lira al.
Zoruna göre bu ya.
<laughs> Ne?
Ben size var ya de bak para istemiyorum.
Yok.
Bu normalde bu düvelere üç lira bir para isterim ben.
La sen ismin neydi? Sen ismin neydi?
Muhammed.
Muhammed.
Muhammed adına kurban olayım.
Tamam Muhammed.
Dene tamam dedi.
Yesin.
Abi kaç lira?
Ya yok öyle sen verirsen üstüne olmaz olmaz.
Öyle dedi.
Ne de alsan olmaz. Ne de
Hadi bırak.
Ya bırak ya.
alsan olmaz.
Hadi bırak.
Ne de alsan olmaz.
Ulan bırak
Veremem abi o
Abi bin lira bin.
kimin sen yanına gelmiş.
paraya veremem. Ya ben iki buçuk lira mazot yakıp geliyorum buraya.
Ya hadi tamam baba.
Abi.
Bu birinden bir kar edip
Ya bu mal satılacak satılacak.
Yok abi.
Ya sen niye ne kurutursun ya?
Satılacak da abi. Ben bana yedir ki sen de daha çok ye.
Lan ya bırakın bir daha gerek bir
Canını sıkma.
Abi biz daha
daha gerek.
Bak ben bu adam ağzım açık bin lira verdim adamın bu.
aşıyoruz daha. Aa lira.
Pazarlıklar bunlar arkadaşlar.
Tanıdık da yalnız. Tanıdık olmasa.
Simental danalar. Bir yaş üstü iki yüz elli kilo civarı gelir.
Diyor bir buçuk kar helal et demiş.
Bir de dedim beş yüz, a dedim yedi yüz elli.
Bize de yedi yüz elli.
Ben kendilere bir düve verdim biraz önce, tamam mı?
He.
Ben kendilere gene bir para istemedim. Yine bir para istemedim. Bak kendiler için. Bu normal olsa sen olsan emmi doğru söyle kaç lira isten bunlara?
Abi bir buçuk milyar.
Şimdi bu pazarlığınız içinde fiyat söylemem.
Ya ben, ben kendine çok bir para istemedim.
Yanlış olur şimdi.
Ya Muhammed yanlışsın.
Abi yanlış değilim ben.
De.
Ben yanlış değilim abi. Diyeceksin aldım malını gittim diyeceğim.
E tamam aldım ama nasıl alayım?
Tek kelime.
Sen ya öyle yok Muhammed sen
Tek kelime öyle aldım gittim diyeceğim ben dediğim paraya.
Sen fiyat ne dedin kardeşim?
yanlışsın. Bir buçuk kar istiyor.
Ya ben açık ter dediler de.
Tamam.
Dedi yedi yüz elli verek bin verek diyor. Ben de ben de bir buçuk alın gidin dedim.
Yok bin değil Muhammed bini garantileme.
Madem çok o şey diyorsun.
Şimdi bak, şimdi bak, şimdi sabah sabah şimdi bin beş yüz lira kar çok.
beş yüz dedi dedi yedi yüz elli.
La biz
Öyle
Allah'ın
Sabah
biz kaç?
dağ aşıyoruz.
yok,
Ya biz
Vallahi ben
Allah'ın yok.
kaça
Vallahi
kendilerine istemedim.
satacağız Muhammed?
dağ aşıyoruz Muhammed.
Allah'ın yok.
Ben kendilerine
Vallahi dağ aşıyoruz.
Sen bin lira mı verdin kardeşim?
istemedim abi.
Yok yedi yüz elli verdim.
yedi yüz elli verdin değil mi?
He.
Kardeş o zaman bak.
beş yüz dedim yok yedi yüz elli.
Bak şimdi bizim yapacağımız da ne? Arayı bulmaktır kardeş.
Aray bulma aynen öyle abi.
Yani bu pazarlık on çeyrek. bin yüz liraya var hayır görün hadi. Sabah sabah hayır görün.
Abi yok abi yok öyle değil.
Abi.
Bırak kalsın da.
Muhammed.
Muhammed satmak istemiyor.
Veremem.
Muhammed.
Abi size tek kelime var ya bak bak beni dinle beni tam tutar tutar.
Her zaman birbirimize eline tutup ekmek yiyoruz.
Allah'ın izniyle tutarım bak. Şöyle bir şey var.
Olursa diye gitsin.
Olursa size bu mal bin dört yüz lira hayır gör dersen al da git.
Ya ne diyorsun ya, dörtü bir kere at kenara
Al da git.
Bırak biz de
Muhammed.
Vermem.
ustalık yapma ya.
Sen verdiğini ancak
Kemal
Ustalıkla abi,
alırsın.
da var çek.
ustalıkla abi. İster, ister alın, ister alma.
Verdiğini ancak alırsın.
Bırak alacaksın.
Canınız sağ olsun. Canın, canın sağ olsun.
Verdiğini ancak alırsın Muhammed.
Abi canınız sağ olsun.
Tamam.
Vermem.
Muhammed.
Veremem.
Baba oldu mu? Sen ona ne verdiysen bize de. Tamam oldu mu?
Canın sağ olsun abi. Güle güle gidin.
Tamam mı?
Güle güle gidin.
Mükemmel.
Muhammed.
Güle güle gidin abi. Ben, ben o paraları veremem.
Mükemmel.
Sen bilirsin.
Güle güle gidin.
Salla salla.
Muhammed, Muhammed.
Neyse Allah. Ya bunlar açık ter verek diyor.
Ne?
E tam açık yer veriyor.
yedi yüz elli kağıt diyor.
Bu da bir buçuk istiyor.
E ben çok mu istemişim? Hadi de bakalım.
Çok istiyor.
Çok mu istemişsin?
Ya çok istiyor.
Yok, bin liraya vermem.
Bin lira yapalım
Ya öyle bir şey
Vermem.
oğlum. bin yüz lira vermiyor.
Ola konuşma. Bu hacı ne dedi o de.
Vermem abi. Alırlar. Bunlar bin liraya alır.
Hacı, hacı.
Bunlar bin liraya alır, ben vermem.
yok. Ben almam, ben
Hacı.
Alır.
Hacı sen ne desen o
açacağım.
Bir buçuk mu alacak?
da hacı.
Alır.
Öyle bir buçuk mu olacak?
Açacağım.
bin dört yüz lira ettim bu adamlar.
Ya ala bu
Alırsa,
Ya sen
bile be.
alırsa,
sen ne diyorsun?
Ne diyor ne diyor?
alırsa sen alırsan sen almazsan bana bu mal.
Muhammed. Yemin ederim Muhammed. Her zaman her zaman birbirlerini istiyoruz.
Alırsan sen almazsan bana abi. Abi yok.
Her zaman.
Bir dakika ben bir şey diyeceğim oğlum.
Bayram emmi. Ne diyeceğim?
Bak pazarında karışmaz bakalım.
Hı. Yok.
La
Ya yok.
Vermem, vermem, vermem.
dur la. Dur la.
Bayram emmi bak. Bak Bayram emmi, ben kendilerine bir para istemedim ya.
Ya sen ne uzatıyorsun?
Ulan emmi ben kendilerine bir para istemedim ya.
Abi. Yok
Ulan dur bir dakika.
Allah için.
bin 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 tamam.
Abi yok.
Ya
Ya dur.
Abi, abi şu cırıklıyorsunuz.
Muhammed bırak bir Allah aşkına ya.
Bırakın hele şu elinizi.
Tamam.
Sen ne diyorsun Mehmet?
Ya Muhammed sen vermiyor.
Yok.
Ya bu mal satılacak Muhammed.
Abi bak açıkça verek diyorlar. Tamam mı? yedi yüz elli verek diyorlar. Ben dedim madem şey diyorsunuz bir buçuk alın gidin bu malı diyor.
Ya böyle şey var mı?
Bir buçuk ya.
Bir buçuk lira.
Peki şöyle yapalım.
Sen ne verirsin?
Ben de yedi yüz elli verdim. Ya ne üç yüzü ya hacı?
Bu hacı da der.
La alırlar alırlar.
Ya hacı ya.
Dur ola, dur ola, dur ola, dur ola.
Alırlar alırlar.
Bin lira, bin lira.
Emmi yok bin liraya ne vermem ya.
Ya
Ya o da bırak.
Yok.
bin iki yüze vermiyor daha bin iki yüz.
Emmi kırarım. Kırarım emmi.
iki yüz lira da gel.
Ya Muhammed senin
Abi.
Kal.
iki olsun Muhammed.
Abi hayırlı olsun alana satana.
Kral. Vallahi hayır olsun.
bin iki yüz lira kârı verdi abi.
Ulan var ya.
Kaç liraya aldı bilmiyorum, soracağım.
Ulan sen var ya sen.
Seni ne edeyim ben ya?
Abi hayırlı olsun. Kaça satıldı tam olarak bu?
Bunlar kırk, kırk iki milyar iki yüz.
kırk, kırk iki bin sekiz yüz. kırk iki bin öyle oldu.
kırk iki bin sekiz yüz mü?
He.
Abi hayırlı olsun alana satana. Temiz damızlık hayvanlar arkadaşlar.
Sefa bizim de çek Sefa.
Abi kendinize iyi bakın. Arkadaşlar simental erkek tosunlar. Akbaşlar da var. Holştainler de var. Geneli simental ağırlıklı. Temiz hayvanlar. Bakalım abim ne istiyor? Canlı kilo ne gelir? Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz abi. Nasılsın?
Hoş bulduk baba, sağ olasın.
Abi bunlar canlı kilo ne gelir?
Canlı dört yüz altmış dört yüz yetmiş arası gelir.
Maşallah. Ne istiyorsun abi fiyat olarak?
yirmi dokuz buçuk diyorum kardeşim bunlara.
Üst üstüne.
He aynen.
İnşallah satan abi.
Sağ olasın kardeşim inşallah.
Sen de abi. Kendine iyi bak abi. Görüşürüz. Bu şekilde arkadaşlar.
Sadece sana çektim mal Sefa.
Eyvallah abi. yirmi dokuz buçuk lira istiyor abi üst üstüne. Bu şekilde.
Kaça alacaksın ya Ahmet şunu? Oğlum yirmi beşin altına geliyor işte. yirmi beş elli yetmiş beş yapar. yirmi altışar buçuk yirmi yedişere gelmez. Kaça alacaksın Ahmet? Lan tut amına sana üç tane vereyim.
elli beş veriyor zaten orada.
Tut Sefa iyi çek. Sefa iyi çek.
Ya çekmek önemli değil de. Dur abi.
Lan kaça alacak abi?
Arkadaşlar da gelsin, onlar da gelecek.
Lan boş ver arkadaş oğlum, almasan da oğlum podyuma yürü, podyuma amına.
Onlar da gelecek. Onlar da gelecek. Onlar da gelecek.
<laughs>
Podyuma yürü, almasan da podyuma yürü. Kaça alacaksın lan Ahmet lan? Kaça alacaksın Ahmet?
Ya Ramazan da gurle abi.
Üçünü de yirmi beşten hayırlı olsun diyor.
Oğlum nasıl lan elli beş liraya o ikisine veriyorsun. yirmiye mi şunu sayıyorsun amına? E oğlum sen öyledir.
yirmi beşten hayırlı olsun diyor.
Üçüne de yirmi beşten alak.
Ya nasıl olacak oğlum, zaten elli bir yirmi yedi buçuk lira ona vermiyorlar.
Hey. Tamam yirmi beş, ben diyorum ki üçüne de üçüne de ben yirmi beşe alak diyor.
Tamam bu kaça kalıyor o zaman? Oğlum bu o zaman on dokuza yirmiye kalıyor.
yetmiş beşe, yetmiş beşe gel hayırlı olsun diyor.
Aldın Ahmet.
Ya o zaman on dokuza kalır lan.
elli beş aldın mı?
Ya yok.
elli beş. E yirmi beşte o olsa misal misal yine seksen seksen yapıyor.
Yok ben de diyorum yetmiş beşe hayırlaşak.
Şunu yirmiye sayıyor.
yetmiş beşe hayırlaşak.
Sefa Öztoprak.
Ahmet şunu yirmiye mi sayıyorsun amına lan?
Sen şu ikiyi al Ahmet.
Sen ikisini al boş ver.
yetmiş beşe, yetmiş beşe hayırlısı.
Yok yok sen ikisini al Ahmet. Boş ver o bana kalsın. Ben sana güzellik yapıyorum sen anlamıyorsun. Gülle gülle lan gülle gülle. Oğlum kameraya podyuma ver alma oğlum, mecbur değilsin almaya lan.
Yok yok ya yok.
Yağmasan da gurle abi.
Az daha yağmasan da gülle lan.
<laughs>
Oğlum valla seksen bin insan izliyor yemin ederim. Kaç şu anda izliyor lan Sefa?
Şu an belli değil ha.
Şu an belli değil.
<laughs>
seksenden düşmüyorum. Vallahi benim ticaretim seksenden düşmüyor.
Ben de dedim ki üçüne de iyi geldim yetmiş beş lira.
Sen benim sen ekonomiyi de etkileyeceksin öyle deyince amına adamın müşteri adamın adamın şeyi var ama adamın biraz müşterisi var, onu da kaybedecek seksen
Ortalığı karıştıracaksın. <laughs>
yetmiş beş.
yetmiş beş verecek. <laughs> Yok hem öyle bir şey var mı ya? Şunu sana yirmiye mi vereceğim hem ya?
yetmiş beş.
Yok ya öyle bir şey yok ya.
Pazarlıklar hangilerine ki abi?
Şu danayla şu iki baştaki.
Biri bunu arkadaşlar.
Sana olacağı kamera.
Hoştan iki tane de şu simente.
Sana kamera arkası olacak.
Anlaşamadınız mı abi?
Lan zaten şu ikisini elli beş lira veriyor.
Tamam.
Şunu da koy dedim, ucuz olsun dedim. Bunu da yirmi liraya sayıyor.
yirmi liraya mı?
Öyle bir şey yok. Ahmet haylaş.
yetmiş beş.
Lan Ahmet öyle bir şey yok. O zaman yüz lira amına.
Lan zaten
Ah, o zaman yüz lira sen hak ediyorsun.
<laughs>
zaten sen bunu elli beş aldın Ahmet. yirmi beşte bunu konu seksen yapıyor. Adam sana seksen bin lira, bin lira istedi zaten.
Ya tamam ben de bir şey demedim.
Şunları sadece bir lira, beşer yüz lira koydu üstüne o.
Haylaş Ahmet.
Kim sana veriyor?
Sefa bazı yerleri kes.
yetmiş yedi.
Ya hele şuna ya.
yetmiş yedi.
Sefa bu müşterilerimizi de alacak ya.
yetmiş yedi.
Acık fenomeniz kardeş, fenomenliğimizden etme bizi ya.
Bak yetmiş yedi. yetmiş yedi.
<laughs> Öyle bir şey var mı kardeş ya? Sana tek kelime. Hiçbirimizi yormayacak. seksen lira. Ah. seksen lira. Aldın mı gittin mi? Ah. Ahmet. O da fenomenlik için ha.
Yok ya ben o yine de.
seksen lira. Evet, reklamımız olsun diye.
Reklamımız olsun. <laughs>
Hayırlı. Senin canın sağ olsun.
Nasıl abi?
Haçlı şey haçlı
Ya Ahmet.
yetmiş yediye alayım bu oyunu.
Yok yok. Ben bir şey söyleyeyim.
Abi bunlara ne istiyordun ki pazarlık olmadı ya?
Bunlara üst üste elli dörde lira istedim de. Şu üçünü alayım dedi.
Çiftine.
He, şu akbaşla şu ikisini alayım dedi.
Biraz görünüyor da abi.
Ya ama ya çok şey ya. Buzağı kaç lira ya? yirmi lira buzağı ya.
Aynen. Aynen öyle abi. Bunlara ne istiyorsun abi peki şunları? Montofonlar şuna.
Montofonla ona elli üç lira diyor çiftine.
Çiftine. Abi inşallah satarsın.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Kendine iyi bak.
İşin gücün rast gelsin kardeşim benim.
Sen de abi. Arkadaşlar. Dişi simental, ahbaş, melez, dişi danalar yüz yüz elli kilo civarı. Bakalım abim ne istiyor?
Şöyle de göstereyim. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Cümlemizden abi inşallah. Bunlar kaç aylık? Yaşında var mı?
Bunlar ortalama altı yedişer aylık Sefa.
altı yedişer aylık. Ne fiyat istiyorsun abi peki?
Bunların topuna on tane, on adet on ikişer bin lira istiyor. yüz yirmi milyar istiyor on tanesi.
yüz yirmi. İnşallah satan abi.
Pazarlık payımız da var inşallah.
İlla gelen üzmen.
Evet.
Abi.
Malımız kalite yani. Kalitesi güzel olduğundan istiyor.
Belli abi maşallah.
Baba ne diyor? Selam aleyküm.
Aleykümselam abi, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bu şekilde arkadaşlar.
İsteyen arkadaşlar da bize ulaşabilir.
Abi
Seninle irtibata geçebilirler.
istersen numaranı ver abi.
Tamam baba.
Söyle numaranı abi.
beş yüz otuz beş
Evet abi.
sıfır altmış dokuz yirmi iki on altı Semih Yılmaz.
Bu numaradan da ulaşabilirsiniz abi isteye, isteyenler.
Ulaşabilirsiniz abi. Kaliteli damızlık var.
Bu şekilde. Abi inşallah satarsın.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Kendine iyi bak.
İşin rast gelsin. Sağ ol.
Sen de abi. Şöyle de göstereyim arkadaşlar tekrar.
Hep kolik.
Hepsi kolikmiş arkadaşlar. Numaradan da ulaşabilirsiniz abi. Eğer satmazdan nasip olursa size. Bu şekilde.
Ulan
Abi nereden geliyorsunuz?
Tomarza'dan Kayseri'den. Kayseri Tomarza.
Ne getirdiniz? Bir şey aldınız mı?
Bir şey almaya geldik biz. İnek alıyoruz, inek besliyoruz. Abim inek yetiştirir, sağ ayar.
Buldunuz mu var?
Var, aradığımız hayvanlar var. Bir daha dolanacağız inşallah.
İnşallah abi inşallah.
Hadi kolay gelsin. Emanet ol, kolay gelsin.
Eyvallah. Arkadaşlar burada erkek danalar var. Bir yaşına yakın. Ahbaş. Genel ahbaş. yüz elli iki yüz kilo civarı gelir. Güzel hayvanlar yayılmış galiba. Yine de sormak lazım. Bu tarafa doğru daha da irileşiyor. Bunlar da var. Bu taraf daha iri. Bakalım abim ne istiyor. Bu taraftaki hayvanlar arkadaşlar iki yüz kilonun üstünde. Şuraya yüz elli iki yüz kilo civarı gelir. Bakalım abim ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Allah razı olsun kardeş.
Abi bunlara ne istiyorsun? Üst üste.
Bunlara değerse yirmi iki buçuk diyoruz.
yirmi iki. Üst üste şu üst, şunlar ayrı değil değil mi abi?
Üst üste. Aynen.
yirmi ikişer buçuk.
Üst üste yirmi ikiye buçuk diyoruz inşallah.
Abi inşallah satarsın.
İnşallah. İnşallah.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemize abi inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Yine göstereyim şöyle. yirmi ikişer buçuk lira istiyor abim. Ah başı geneli. yüz elliden tut iki yüz elli kilo ortalamasına kadar canlı kilo hayvanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar Montofon erkek danalar.
Şöyle arkadan alayım. yüz elli kilo civarı. Bakayım bir tane de akbaş var. Hatta iki tane var. Bakalım abim ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsunuz bunlara?
on ikişer diyor bunlara.
Üst üstüne.
Aynen abi.
Hepsi erkek değil mi?
Hepsi erkek.
Şu biraz dişiye benzettim.
O düve tipli ama erkek.
Evet. İnşallah satarsınız.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Hele şu ara bak, şu kaleme de bir bak ya.
Kendinize iyi bak. Bakayım abi. Geliyorum abi, geliyorum.
Pazarın gülü ya.
Arkadaşlar bir tane Şavrole iki yüz kilo üstü, iki yüz kilo gelir gel. iki yüz kilonun üstü yani arkadaşlar, tahminen söylüyorum. Abi bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol efendim.
Ne istiyorsun bunu abi?
Abi buna yirmi iki atıyor.
yirmi iki ya.
He.
Yaşında var herhalde bu. Bir yaşına yaklaşık değil mi abi?
Yaklaştı.
İnşallah satarsın abi.
Sağ ol, teşekkür ettim. İsim neydi?
Rica ederim abi. Sefa Öztoprak abi.
Belki seni videodan görüyor da canlı canlı görmek de iyi oldu.
YouTube'dan. Aynen abi. Eyvallah.
Aytekin Tanrıverdi, bir de Sefa Toprak.
Öztoprak. Öztoprak.
Öztoprak.
Eyvallah abi. İşin rast gelsin.
Telefonu istemiyor musun senin?
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar bir tane de burada montofon var tosu. Abi bereketli olsun. Abi bereketli olsun.
Sağ ol diyelim.
Buna ne istiyorsun abi? on sekiz mi? on sekiz diyormuş arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlaş. Bu yanındakine ne istiyorsun danaya? dokuz lira diyor arkadaşlar. Aynen abi. Abi inşallah satarsın.
Sağ ol kardeşim, işin rast gelsin.
Abi bereketli olsun. Bunda erkek danalar arkadaşlar. iki yüz kilo civarı. yüz elli iki yüz kilo civarı. Bakalım abi ne istiyor. Abi bunlara ne istiyor?
on dörder buçuk oğlum.
on dört on dört buçuk. Abi inşallah satarsın.
Cümlemize canım.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bu diyor ki otuz altıya alak. Bu da diyor ki otuz dokuza verek.
Tamam, onun dediği kabul yürü bari.
Onun dediği kabul de sizin dediğiniz hiç kabul değil. Biz orayı bölek.
Yok adam yok. Biz çıkamak o işin içinden.
Bölek kardeş.
Canı sağ olsun hacı emmi. Sen zarar o işin içinden çıkamak.
Bak beni bana değil buna vereceğim parayı.
Sen zarar etme.
Madem malın sahibi sen misin bu mu?
Doğru söylüyorsun.
Yok aha şu adam. Malın sahibi şu adam arkadaki adam.
Tamam.
Kaç tane sahibi var bu malın?
Ama bunu
Ya kaç olursa olsun sahibi diyeceğim. otuz altıya.
yirmi tane var aha malın sahibi.
Sen otuz altıya olayım.
Yalan ne söyleyecek?
otuz altıya oluyor mu?
Uzatmaya gerek yok abi.
Hayır göster ne gidelim.
İşimiz var. Bak.
Hayır göster,
Peki.
Gözünü yumup böyle deyince alırsan para verip mal alacaksın.
paran al kardeş.
Tabii canım.
Vermezsen almıyor. Böyle yapınca işine gelirse al kardeş.
Tabii canım. Tabii.
Malın sahibi bu diyorum, inanmıyorum. Yani malın sahibini soruyorsun. Aha diyorum, inanmıyorum. Pazarlık yapak diyor, ona inanmıyorsun. Nasıl edecek o zaman? Al lan sen şu malını al da biz gidelim böyle. Sen alırsa alır arkadaş. Biz pazarlığını yapak Allah için alırsın.
Çekme, ben çekme, benim düvem yok la.
Abi olmadı pazar mı?
He ya olmadı.
Bu üçün otuz dokuz lira istedi.
Evet.
Adam doğru.
Arkadaşlar da otuz altı verdi.
Olmadı nasip yok.
Olmadı.
Sen ne istiyordun abi dördüne?
Dördüne elli bin lira.
Dördüne elli bin lira. İnşallah satan abi. Arkadaşlar iki tane simental melezi var. iki yüz kilo civarı. İki tane de montofon var.
Dişi danalar. iki yüz kilo civarı arkadaşlar. iki yüz. Bu şekilde. Arkadaşlar kurbanlık düveler, montofon, simental melezi. Kurbanlık düveler, bakalım ne istiyor. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bunlar kurban olur.
Oluyor kurban.
Bunlara ne istiyorsun kardeş?
Bunlar on dört bin yedi yüz elli.
on dört bin yedi yüz elli. Üst üste. İnşallah satarsın.
Eyvallah.
Bu şekilde arkadaşlar. dört bin yedi yüz elli lira istiyor kardeşim. Ortalama iki yüz kilo civarı. Bu şekilde kurbanlık düveler arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şavrole cinsi. iki yüz kilonun üstünde. Damızlık tosun arkadaşlar. Erkek dana hatta tosun olmamış. Kardeşim bereketli olsun.
Sağ ol abicim.
Bunu kaça aldın? Ha?
Bunu yirmi altı buçuğa aldık.
yirmi altı buçuğa. Damızlık için mi aldın?
Damızlık satarık da.
İsteyene değerin.
Ee,
İnşallah büyüyünce karını görün kardeş.
amin inşallah abicim.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yanı danalı. Erkek. Erkek buzağılı arkadaşlar. Simental inek. Bakalım abi ne istiyor? Abi bereketli olsun.
Sağ ol yeğenim.
Abi buna ne istiyorsun yine? Buzağısıyla birlikte.
otuz iki.
Buzağısıyla. Erkek değil mi buzağısı?
Erkek.
otuz iki lira. Kaç litre sütü var abi?
on beş.
on beş litre sütü var. otuz iki lira fiyat istiyor abi. Abi inşallah satarsın.
Satamazsam ne yapacağım?
Götüreceksin abi.
Satamazsan seni misafir ederler ordudan.
Ordu'da mı?
Ordu Aybastılıyız.
Ta buraya geldiniz abi orada.
Aynen. Her hafta geliyoruz.
Maşallah abi. Kazası belası gitmeyi nasip etsin.
Takipçilerine de selam senin Sefa.
Eyvallah abi. Aleykümselam. Bu şekilde arkadaşlar on beş lira sütü var. Erkek buzağılı. Kaç abi? otuz iki lira fiyat istiyor abi. Arkadaşlar bir tane simental melezi. Şunlar da montofon melezi. Akbaşlar. Ortalama iki yüz kilonun üstünde gelir hayvanlar arkadaşlar. Bakalım abim ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın.
Abi bunlara ne fiyat istiyor?
Bunlar altmış lira dedi, on beşer kağıt.
Bir üst üstüne. Dördünü altmış lira.
He, he.
Abi inşallah satarsın.
İnşallah hayırlısı.
Aynen öyle abi. Bir daha şöyle göstereyim arkadaşlar. Abim altmış lira istiyor dördüne.
Gel yanıma.
Arkadaşlar montofon erkek tosunlar. Bir buçuk yaş civarı, iki yaşında yok. <clears throat> Bakalım abim ne istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş.
Bunlar canlı kilo ne gelir abi?
Vallahi dört yüz elli beş yüz arası gelir.
Ortalama. Ne fiyat istiyorsun abi peki?
Fiyatta bunlar otuz lira diyor.
Tanesine.
Tanesini.
İnşallah satan abi. Bu elindekiler erkek danalar. Şu ak.
Gösterme, şunu göster.
Akbaşına montofona ne diyorsun abi?
Bunlara da yirmi dokuz lira diyor.
İkisine. Akbaşına montofon arkadaşlar. Akbaş yüz yüz yirmi kilo gelir. Montofon da yüz ellinin üstünde gelir arkadaşlar. Canlı kilo bu dedikleri. Bu şekilde. Abi inşallah satarsın. Bu şekilde arkadaşlar.